Steve Jobs'un girişimcilik yolculuğu sadece teknoloji dünyasında devrim yaratmakla kalmayıp, girişimcilik dünyasına ilham veren bir hikayedir. Bu yolculuk, genç bir adamın dünyayı değiştirme vizyonuyla başlayan ve pek çok zorlukla karşılaşmasına rağmen asla vazgeçmeyen azmin bir öyküsüdür. Başlangıç. Garajdan dünya liderliğine 1970'lerin ortasında Steve Jobs henüz 20'li yaşlarının başında bir gençti. Arkadaşı Steve Wozniak ile birlikte kişisel bilgisayar devriminin başlangıcını ateşleyen bir fikirle yola çıktılar. O zamanlar bilgisayarlar büyük ve sadece iş dünyası için kullanılan karmaşık makinelerdi. Ancak Jobs ve Wozniak bilgisayarların herkes için ulaşılabilir olması gerektiğine inanıyordu. Bu fikirle 1976 yılında Apple Computer'ı Jobs'un ailesinin garajında kurdular. Jobs'un girişimcilik yetenekleri daha ilk adımlarda kendini göstermeye başladı. Wozniak teknik bir dahiydi ancak Jobs işin pazarlama ve vizyon tarafında eşsizdi. İlk ürünleri olan Apple I, basit bir bilgisayar kitiydi. Kullanıcılar bu ürünü alıp kendileri tamamlıyordu. Ancak Jobs, bilgisayarları herkesin kolayca kullanabileceği bir hale getirme hedefindeydi. Bunun üzerine 1977'de Apple II piyasaya sürüldü. Apple II büyük bir başarı elde etti ve kısa sürede Apple'ı teknoloji dünyasında ön plana çıkardı. Zirveye çıkış ve ilk büyük kriz. 1980'lerin başında Apple hızla büyüyordu. Şirket halka arz edildi ve Jobs henüz 25 yaşındayken milyoner oldu. Ancak Steve Jobs'u durduran para değildi. Onu motive eden şey teknolojiyle dünyayı değiştirme arzusuydu. 1984 yılında kişisel bilgisayar alanında devrim niteliğinde olan Macintosh'u tanıttılar. Macintosh, grafik kullanıcı arayüzü ve fare kullanımıyla dönemin diğer bilgisayarlarından çok daha ileri bir teknolojiydi. Tanıtımda Jobs'un yaptığı ünlü konuşma ve ikonik reklam filmi, Apple'ı bir teknoloji devi olarak daha da yukarıya taşıdı. Ancak her başarı hikayesinde olduğu gibi bu yolculuk da zorluklarla doluydu. Steve Jobs'un yönetim tarzı o dönemde Apple'ın CEO'su olan John Sculley ile büyük çatışmalara yol açtı. Jobs, vizyoner ve yenilikçi bir liderdi. Ancak bazen ekibi zorlayan, mükemmeliyetçi bir kişiliği vardı. 1985 yılında Apple Yönetim Kurulu Jobs'u görevden aldı. Henüz 30 yaşındaydı ve kendi kurduğu şirketten kovulmuştu. Düşüşten yeniden doğuşa, Next ve Pixar. Jobs, Apple'dan kovulduktan sonra asla pes etmedi. Hemen ardından Next adında yeni bir teknoloji şirketi kurdu. Next, eğitim ve iş dünyası için yüksek kaliteli bilgisayarlar geliştirdi.
Next ürünleri ticari anlamda büyük bir başarı yakalayamasa da bu şirket Jobs'un girişimcilik ruhunu asla kaybetmediğinin bir kanıtıydı. Aslında Next'in geliştirdiği teknolojiler daha sonra Apple'a döndüğünde büyük bir rol sahip olacaktı. Aynı dönemde Jobs, Pixar Animation Studios adlı küçük bir grafik şirketini satın aldı. O dönem için oldukça riskli bir girişimdi çünkü bilgisayar animasyonları henüz tam anlamıyla keşfedilmemiş bir alandı. Ancak Jobs'un inancı tamdı. 1995 yılında Pixar'ın Toy Story adlı ilk tamamen bilgisayar animasyonu filmi vizyona girdi ve sinema dünyasında bir devrim yarattı. Bu başarı, Jobs'un sadece teknoloji değil, eğlence dünyasında da devrim yaratma gücüne sahip olduğunu gösterdi. Apple'a dönüş ve inovasyon çağı. 1996 yılında Apple zor bir dönemden geçiyordu. Şirket neredeyse iflasın eşiğindeydi ve inovasyondan uzaklaşmıştı. Apple, Steve Jobs'un kurduğu Next'i satın aldı ve Jobs yeniden Apple'a döndü. Bu dönüş sadece Apple'ın kurtuluşu değil, aynı zamanda teknoloji dünyasında yeni bir çağın başlangıcı oldu. Jobs, 1997 yılında Apple'ın CEO'su oldu ve kısa sürede devrim niteliğinde ürünler geliştirmeye başladı. 1998 yılında iMac piyasaya sürüldü. Şık tasarımı ve kullanıcı dostu arayüzüyle iMac, bilgisayarların sıradan insanlar için de çekici hale gelmesini sağladı. Ancak bu, Jobs'un asıl büyük hamlesinin sadece başlangıcıydı. 2001 yılında iPod, ardından 2007'de iPhone ve 2010'da iPad piyasaya sürüldü. Bu ürünler sadece Apple'ı dünyanın en değerli şirketlerinden biri haline getirmekle kalmadı, aynı zamanda teknoloji dünyasında bir devrim yarattı. Özellikle iPhone, cep telefonlarını akıllı telefonlara dönüştüren bir ürün olarak tarihe geçti. Mirası ve liderlik tarzı. Steve Jobs'un liderlik tarzı her zaman dikkat çekmiştir. O, sadece ürün geliştiren bir iş insanı değil, aynı zamanda insanlara ilham veren bir vizyonerdi. Jobs, detaylara büyük önem verir ve en küçük tasarım unsurlarında bile mükemmeliyet arardı. Bu yaklaşım, Apple ürünlerinin hem estetik hem de işlevsellik açısından mükemmel olmasını sağladı. 2011 yılında Jobs, sağlık sorunları nedeniyle Apple'dan ayrıldı. Aynı yılın Ekim ayında pankreas kanseri nedeniyle hayatını kaybetti. Ancak Steve Jobs'un mirası günümüzde de devam ediyor. Apple hala teknoloji dünyasının lider şirketlerinden biri ve Jobs'un inovasyon vizyonu sayesinde ürünleri milyonlarca insanın hayatını değiştirmeye devam ediyor.
Steve Jobs'un girişimcilik yolculuğu, zorlukların üstesinden gelen, her zaman daha iyisini arayan ve dünyayı değiştirmeye kararlı bir adamın hikayesi. Teknolojiyi sadece bir iş aracı olarak değil, insanların hayatlarını daha iyi hale getiren bir güç olarak gören Jobs, girişimcilik dünyasında eşi benzeri olmayan bir figür olarak tarihe geçti.